Selamun Aleyküm. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ufevvidu emri ilallah innehu basirun bil ibad. Evet muhterem kardeşlerim. Dün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Salatül Mensube Esmail Hüsna içeren hizip. Burada Allahu Teala'nın güzel isimlerle birlikte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem isimleriyle bir kaside yazılmış. Onu okuyacağız. Salat ve selam Allah'ın Habibi üzerine olsun. Şüphesiz Allah ve melekleri Nebi'ye salat ediyorlar. Ey iman edenler, siz de ona salat edin. Çok selam edin. En güzel isimler Allah'ındır. Ona o güzel isimlerle dua edin. Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle. Ya Allah, temiz ağızla, ağızları hoşnut eden hoş bir salat ile. Efendimiz Ahmet sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle. Ya Allah, kıymeti ve övgüsü faziletine uyan bir salat. Efendimiz Hamid sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle. Ya Rahman, varlıkların onun sırlarından daralmadığı bir salat. Efendimiz Mahmud sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle. Ya Rahman, zamanların onunla genişleyeceği sürekli bir salat. Efendimiz Ahyet sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle. Ya Rahim, şifasıyla hasta kalbe şifa veren bir salat. Efendimiz Vahid sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle. Ya Rahim, cezasıyla kırılganlığı uzamayan bir salat. Efendimiz Mah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle. Ya Malik, koruyan dikenlerle çevrilmiş korumasıyla bir salat. Efendimiz Haşir sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle. Ya Malik, kılıcıyla düşmanımızın kanını döken bir salat. Efendimiz Akib sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle. Ya Kuddus, yardımının rüzgarıyla günahlarımız silinmiş bir salat. Efendimiz Taha sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle. Ya Kuddus, terk eden terk edilir ve ismi silinir bir salat. Efendimiz Yasin sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle. Ya Selam, sevimli, şefkatli, onun için merhametli bir salat. Efendimiz Tahir sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle. Ya Selam, bizim için onunla tutunmuş ve bağlanmış bir salat. Efendimiz Mutahhir sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle. Ya Mümin, şefkatli, merhametli, bize karşı yumuşak kalple bir salat. Efendimiz Tayyip sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle. Ya Mümin, onun olgunluğunda zihinlerin kaybolduğu bir salat. Efendimiz Seyyid sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle. Ya Müheymin, o bizim barınağımız, onda sükun bulduğumuz bir salat. Efendimiz Resul sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle. Ya Müheymin, öncesinde bağışlaman sonucu en güzel bir salat. Efendimiz Nebi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle. Ya Aziz, onun varlıkta yakına gelmesi izzetli bir salat. Rahmet Resulü ve üzerine salat eyle. Ya Aziz, arı duru aklın bizi için hazine olduğu bir salat. Efendimiz Kayyum sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle. Ya Cebbar, onunla çıkıkçının kırdığı kalbe bir salat.
Çıkıkçının kırığı onardığı bir salat. Efendimiz Cami sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Cebbar. Tamamı anlamasında seçtiği bir salat. Efendimiz Müktef sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Mütekebbir. Onunla yardım isteyenin yendiği bir salat. Efendimiz Mukaffin sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Mütekebbir. Sevinilen, kırığı düzeltilen ve müjdelenen bir salat. Resulü Melahim sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Halık. Sırrını yayan ve kazançları yakan bir salat. Rahatın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Halik. Yükselenin ona yükselemediği bir salat. Efendimiz Kamil sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Bari. Bakışların kovulmuş halde döndüğü bir salat. Efendimiz İklil sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Bari. Eserlerinin en aşağısında akıllar dağıldığı bir salat. Efendimiz Müddessir sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Bari. Kıymeti yüce sırrını yayan bir salat. Efendimiz Müzzemmil sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Bari. Bize seçerek zulmedeni gücüyle bağlayan bir salat. Abdullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Musavvir. Bakanın aslını anlamadığı bir salat. Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Musavvir. Her zorun onunla kolaylaştığı bir salat. Safiyullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Gaffar. Faziletinin denizleriyle taşan ve akan bir salat. Neciyullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Gaffar. Fikirlerinin anlaşılmasında hayrete düşüren bir salat. Kelimullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Kahhar. Kahrının saltanatıyla düşmanlarımızı kahreden bir salat. Nebilerin hatem mührü sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Kahhar. Ehli için affın ve rahmetinle müjdelenen bir salat. Resullerin hatem mührü sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Vehhab. Kemerleri genişlemeyen toplayıcı bir salat. Efendimiz Muhyi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Vehhab. Çok tevbe eden borçlarıyla gelmediği bir salat. Efendimiz Münci sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Rezzak. Sevgisi, tutkusu ve özlemleri bizi birleştiren bir salat. Efendimiz Müzekkir sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Rezzak. Onun güzel kokulu rüzgarlarla bizi delen bir salat. Efendimiz Nasir sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Fettah. Yaymak onun nurlarını genişletmez bir salat. Efendimiz Mensur sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Fettah. Onun fazlı her nefis için, her nefis şey için cömert bir salat. Rahmet Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya alim. Cılız, müzmin hastalık tutkusuyla mutlu bir salat.
Tevbe Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya alim. Terk edeni şerefsiz, zayıflıkla hasta olan bir salat. Üzerimize düşkün haris sallallahu aleyhi ve sellem'e salat eyle ya kabit. Sırrı yayan ve fazlını tutan bir salat. Efendimiz malum sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya kabit. Her hayrı ehline arz eden bir salat. Efendimiz şehir sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya basit. Kıymetini yalnız basitin bildiği bir salat. Efendimiz şahit sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya basit. Kemali ehlinin boynunu çizen bir salat. Efendimiz şehit sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya hafid. Ehli için izzet denizleriyle geçit yeri bir salat. Efendimiz meşhur sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya hafid. Sevdiği ehlin mutluluğa direnen bir salat. Efendimiz Beşir sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Rafi. Ehlini onunla izzetli kılan ve yükselten bir salat. Efendimiz Mübeşşir sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Rafi. Ondan düşmanlar için zincirler ve topuzlar olan bir salat. <clears throat> Efendimiz Nezih sallallahu aleyhi ve sellem'e salat eyle ya Muiz. Onda rıza ve onunla izzet olan bir salat. Efendimiz Münzir sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Muiz. Onda cömertlik ve istenen izzet olan bir salat. Efendimiz Nur sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Muzil. Onunla rıza kapıları halledilmiş olan bir salat. Efendimiz Sıraç sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Muzil. Yarın hepimizin korumasıyla gölgeleneceği bir salat. Efendimiz Misbah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Semi'. Ey en güzel duyan Semi, dualarımızı sana duyuran bir salat. Efendimiz Huda sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Semi'. Zikrinin tiryakiliğiyle toplamanın mutlu olduğu bir salat. Efendimiz Mehdi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Basir. Alışkanlığı ikram, azık ve aydınlanma olan bir salat. Efendimiz Münir sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Basir. Ayıplar için rehberliği ile ehlini mayalayan bir salat. Efendimiz Dai sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Hakem. Rezilliklerden korumasıyla teslim olduğumuz bir salat. Efendimiz Medub sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Hakem. Yüceltildiğimiz ve ikram olunduğumuz yönüyle bir salat. Efendimiz Mucib sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Adl. Armağanları ikram eden fazlı bol olan bir salat. Efendimiz Mucab sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Adl. <clears throat> İhsanınla ve ikramınla kerametini hepimize genelleyen bir salat. Efendimiz Hafi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Latif. Onun tarifi olmayan mucize bir salat. Efendimiz Afuv sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Latif. O sanki misafirken onun kullanılma zamanı bir salat. Efendimiz Veli sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Habir. Onun kemali onun benzeri olmayan bir salat. Efendimiz Hak sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Habir. Ehli için izzet, kurtuluş ve hürriyet olan bir salat. Efendimiz Kavi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine bir salat eyle ya Halim. Azim büyüklüğüne onunla yanaşamadığı bir salat.
Efendimiz Emin sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Halim. O izzet, kurtuluş ve büyüklük olan bir salat. Efendimiz Me'mun sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Azim. Onun için mekanında şereflendirme, ikram etmek olan bir salat. Efendimiz Kerim sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Azim. Ehli için yardımıyla ikram ve tazim olan bir salat. Efendimiz Mükerrem sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Gafur. Tüm ona bağlanmışların zorunlu olduğu bir salat. Efendimiz Mekin sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Gafur. Öncesi af, sonu sevinç olan bir salat. Efendimiz Metin sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Şekûr. Günlerin ve asırların onu azaltmadığı bir salat. Efendimiz Mübin sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Şekûr. Ondan rahmet suyu kaynayan bir salat. Efendimiz Müemmin sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Ali. Yüceliği en ulvi, parlaklığı ulu olan bir salat. Efendimiz ve Resul sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Ali. Hoşluğu en hoş, kokusu akıllı bir salat. <clears throat> Kuvvet sahibi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Kebir. Anlaşılır ışık gibi aydınlatıcı bir salat. Hürmet sahibi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Kebir. Nurların ve sırların ondan patladığı bir salat. Mekan sahibi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Hafiz. Fazlı, büyük, kıymeti kocaman bir salat. İzzet sahibi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Hafiz. Kıymeti büyük, içini koruyan bir salat. Fazilet sahibi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Mukit. Ondan gayrısı cehaleti için boyun eğen ve şaşıran bir salat. Efendimiz Muta sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Mukit. Onunla birlikte itiraz ve tenkit olmayan bir salat. Efendimiz Muti sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Hasib. Onu ancak sevgilinin azarladığı bir salat. Dürüstlük ayağına sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Hasib. Onu hizmet eden saygın, muazzam ve muhterem bir salat. Efendimiz Rahmet sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Celil. Celil'in onu ebediyen kuşatamadığı bir salat. Efendimiz Büşra sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Celil. Onu vereceği bolca, sınırsız ve çokça bir salat. Efendimiz Gavs sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Kerim. Bütün hayırlar yanında duran bir salat. Efendimiz Gays sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Kerim. Ehlini genelleyen umumi kazançlı bir salat. Efendimiz Gıyas sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Rakib. Zikriyle çocuklarımız ve yaşlılığımızı nimetlendiren bir salat. Allah'ın nimeti sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Rakib. Bizim için ondan zatımıza tabip bir salat. Allah'ın hediyesi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Mucib. Tabibin tıbben ona yanaşamayacağı bir salat. Urvetül vuska sapasağlam kulp Sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Mucib. Bizim için ondan ahlakımızı süsleyen bir salat. Allah'ın sıratı sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Vasi. Sırrını yayan ve nurunu parlatan bir salat. Sırat-ı mustakim sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Vasi. Secde eden ve rükû eden onun zırhıyla zırhlanır bir salat. Allah'ın zikri sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Hakim. Hasta kalbin onun sırlarıyla nimetlenen bir salat. Allah'ın kılıcı sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Hakim. Hakimden başka ilah olmayan bir salat. Allah'ın hizbi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Vedud. Sayıların ve sınırların ona yetişemeyeceği bir salat. Necmus Sakib aydınlatan yıldız sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Vedud. Onun bağımlısı her efendinin hüküm sürdüğü bir salat. Efendimiz Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Mecid. Ondan başarı, onunla destek olan bir salat. Efendimiz Mücteba sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Mecid. Bizim için ondan kılavuz ve fayda veren bir salat. Efendimiz Münteka sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Bais. Hayrın tümü ondan bulunan bir salat. Efendimiz Ümmi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Bais. Salihler üzerine onun hediyesini gönderen bir salat. Efendimiz Muhtar sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Şehit. Onunla ümmetini muhafaza ve destekleyen bir salat. Efendimiz Ecir sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Şehit. Onun için bizzat kurtuluş ve destek bir salat. Efendimiz Cebbar sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Hak. Heybetinden kalpler için çarpan bir salat. Efendimiz Ebu'l Kasım sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Hak. Ondan gafil olanlara yarın bulanık bir salat. Efendimiz Tahir sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Vekil. Kalbi bizden tutku ile meyleden bir salat. Efendimiz Tayyip sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Vekil. O kefilimiz ne güzel kefil olduğu bir salat. Efendimiz Ebu İbrahim sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Kavi. Ali yüce olan ebediyen onun yücesi olmayacak bir salat. Efendimiz Müşeffa sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Kavi. Vefa ehlinin onun özlemiyle ağladığı bir salat. Efendimiz Şefi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Metin. Onun hizmetkarı mutlu yanınızda sağlam bir salat. Efendimiz Salih sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Metin. Onun tiryakisi muazzam bir itaat edilen ve güvende bir salat. Efendimiz Müslih sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Veli. Delili hazır, kıymeti yüce bir salat. Efendimiz Müheymin sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Veli. Kılıcı keskin, saltanatı güçlü bir salat. Efendimiz Sadık sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Hamid. İzzet ondan, destek onun için bir salat. Efendimiz Musaddık sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Hamid. Öne geçmeyen, anlaşılmayan bir salat.
Efendimiz Sıdkı sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Muhsi. Onunla eksiğimi zorlayan zor bir salat. Resullerin Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Muhsi. Bereketinde tutmakla yetinilen bir salat. Hazırlıklı parlak ordunun imamı sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Mübdi. Bütün sırrın onun sırrında doğduğu bir salat. Muttakilerin imamının sallallahu aleyhi ve sellem en ikramlısı ya Mübdi. Her ikram için ikramdır, o doğuştur. Rahman'ın dostu sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Mübdi. O elbisem, sarığım ve kaftanım olan bir salat. Efendimiz Ber sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Mübdi. Zahitlerin büyüğü, doğruluğun layığı bir salat. Efendimiz Müber sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Mu'id. Mutluluğun ona direnemediği mutluluğa bir salat. Efendimiz Vecih sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Mu'id. Onu inkar edenin suyu ile irin olan bir salat. Efendimiz Nesih sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Muhyi. Açışı ve kapatışı nimet veren muhyi bir salat. Efendimiz Nasih sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Muhyi. Kalpleri aydınlatır ve onu yaşatır bir salat. Efendimiz Vekil sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Mumit. Onun mekanıyla efendim izzetimizi sabitleyen aziz bir salat. Efendimiz Mütevekkil üzerine salat eyle ya Mumit. Onun kuvvetiyle düşmanlarımız iğrenmesi ve sindirilen bir salat. Efendimiz Kefi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Hay. Sırrı sır, delili yüce bir salat. Efendimiz Şefik sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Hay. Ona bağımlı yardım gözüyle gören bir salat. Sünneti ayakta tutan sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Kayyum. Lütfu gizli ve sırrı saklı bir salat. Efendimiz Mukaddes sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Kayyum. Akıllar onun etrafında dönmediği bir salat. Ruhul Kudüs sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Vacid. Vacid. Kokusu onun bağımlılığına ulaşan bir salat. Ruhul Hak sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Vacid. Terk edeni helak ve kesat eden pazar olan bir salat. Ruhul Kuds kıst olan sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Macid. Fazlı artan ve hayrı çoğalan bir salat. Efendimiz Kafi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Macid. Yarın siyahlaşan taşlarıyla tuşatan bir salat. Efendimiz Muktef sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Vahid. Kazancıyla kaynaklanan ve gelir getiren de zenginleşen bir salat. Efendimiz Baliğ sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Vahid. İpliği bizimle onun arasında bağlı olan bir salat. Efendimiz Mübelliğ sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Samet. Onun sonu olmayan, toplayan bir salat. Efendimiz Şafi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat eyle ya Samet. O bizim dayanağımızdı ve ne güzel dayanak.